Genç ve hevesli bir arkeoloji öğrencisi olan Murat, beklenmedik bir davet aldı. Prestijli bir ekibe katılacaktı. Hedefleri, Anadolu'nun ücra bir köyü. Zamandan dokunulmamış bu köy, eski sırları vaat ediyordu. Çantasını topladı, kalbi beklentiyle çarpıyordu. Bu tarih yazma şansıydı. Yolculuk uzun ve yorucuydu. Sonunda vardığında köy nefes kesiciydi. Dar, dolambaçlı sokaklarda eski taş evler sıralanmıştı. Hava odun dumanı ve yabani otların kokusuyla doluydu. Yıpranmış ve bilge köylüler onu temkinli bir merakla karşıladılar. Murat heyecanlı hissetti. Bu yer yüzyılların tarihini barındırıyordu. Gizemlerini ortaya çıkarmak için sabırsızlanıyordu. Kazı alanı köyün dışındaydı. Geniş bir toprak ve taş yığınıydı. Geçmişin fısıltıları havada asılı kalmıştı. Murat, çalışmaya başladığında garip bir enerji hissetti. İçten içe bu yerin özel olduğunu biliyordu. Günler uzun ve sıcaktı. Murat ve ekip yorulmadan çalıştılar. Çömlek parçaları, eski aletler ve hatta unutulmuş bir dilin kalıntılarını ortaya çıkardılar. Her keşif heyecanlarını körükledi. Kayıp bir medeniyetin hikayesini bir araya getiriyorlardı. Güneş ufukta batarken ekip toplanırdı. Yıldızlarla dolu bir gökyüzü altında hikayeler ve kahkahalar paylaşıyorlardı. Murat bir dostluk hissi duydu. Olağanüstü bir şeyin parçasıydı. Bir gece, Murat irkilerek uyandı. Garip bir ses sessizliği deldi. Rüzgarda taşınan alçak, boğuk bir tezahürattı. Kalbi çarparak doğruldu. Kazı alanından gelen titrek ışıklar gördüğüne yemin edebilirdi. Bunu hayal gücü olarak görmezden gelmeye çalıştı. Kendine sadece rüzgar olduğunu söyledi. Ama derinlerde bir huzursuzluk tohumu ekilmişti. Bir şeylerin ters gittiği hissini üzerinden atamadı. Ertesi gün, ekibe sesleri anlattı. Endişelerini göz ardı ettiler. Sesleri yerel vahşi hayata bağladılar. Ama Murat korku hissini üzerinden atamadı. İçgüdüsel olarak bir şeyin onları izlediğini biliyordu. Ertesi hafta, gizli bir mağaranın girişini ortaya çıkardılar. Enkazı temizlerken hava soğumaya başladı. Ekibin üzerine bir önsezi çöktü. Bu keşif daha önce gördükleri hiçbir şeye benzemiyordu. Mağara karanlık ve sessizdi. El fenerlerinin ışını duvarlarda dans ediyordu. Kayaya kazınmış garip semboller titrek ışıkta kıvranıyor gibiydi. Eski ve rahatsız ediciydiler. Murat omurgasında bir ürperti hissetti. Hava elle tutulur bir enerjiyle doluydu. Sanki mağaranın kendisi her hareketlerini izliyordu. Kutsal bir toprağa ayak bastıkları hissini görmezden gelemedi.
Yerin kucağına daha derine girdiler. Hava ağırlaştı, yüzyılların ağırlığıyla kalınlaştı. Sonra ruhani bir parıltıyla aydınlatılan bir odada onu buldular. Eski bir el yazmasıydı. Hayvan derisinden yapılmış sayfalar, karmaşık sembollerle kaplıydı. Dil bilinmiyordu ama bir şekilde tanıdık geliyordu. Uzun zaman önce unutulmuş bir zamandan fısıldanan bir güç dili. Murat ona çekildi. Soğuk, kırılgan sayfalara parmaklarını sürerek uzandı. Bunu yaparken bir enerji akımı onu sardı. Sayfadaki semboller canlıymış gibi kıvranıp bükülmeye başladı. Bölüm 6: Eskilerin Yükselişi. Murat el yazmasına dokunduğunda mağara titredi. Tavandan toz yağarken odada alçak bir inilti yankılandı. Duvarlardaki semboller alevlendi ve mağarayı ürkütücü bir yeşil ışıkla yıkadı. Gölgelerden figürler belirmeye başladı. Uzun ve iskelet gibiydiler. Gözleri eski bir öfkeyle yanıyordu. Biçimleri rüzgarda yakalanmış alevler gibi titriyordu. Sonsuz uykularından rahatsız edilen bu yerin koruyucularıydılar. Ekibin içine panik yayıldı. Sesleri mağarada yankılanarak geriye doğru sendediler. Ama kaçacak hiçbir yer yoktu. Ruhlar üzerlerindeydi. Buz gibi pençeleri kalplerinin etrafını sıkıyordu. Bölüm 7. Gölgeler hareketlendiğinde. O gece, köy daha önce hiç olmadığı kadar derin bir karanlığa gömüldü. Rüzgar dar sokaklarda bir cadı gibi uluyordu. Yüzleri korkuyla kaplı köylüler, kendilerini evlerine kapattılar. Gölgeler titrek lamba ışığında dans ederek grotesk şekillere bürünüp kıvrılıyordu. Biçimleri değişerek ve dönerek köy boyunca kıvrılıyorlardı. Dokunuşları delilik ve umutsuzluk vaat eden yaşayanlara çekiliyorlardı. Murat kalbini saran soğuk bir korku hissetti. Ürkütücü bir kesinlikle ruhların onları köye kadar takip ettiğini biliyordu. Geceleri gölgeler tarafından avlanarak tuzağa düşmüşlerdi. Bölüm 8. Eskinin zincirlerini kırmak. Mağaraya geri döndüklerinde hava gerilimle çatırdıyordu. Ruhlar, biçimleri pus gibi parıldayarak ekibin etrafında dönüyorlardı. Murat hızlı hareket etmeleri gerektiğini biliyordu. El yazması bu kabusu sona erdirmenin anahtarını tutuyordu. Kalbi göğsünde çarpıntılarla atarak el yazmasını inceledi. Semboller gözlerinin önünde yüzüyordu. Anlamları anlaşılmazdı. Eski yazıyı deşifre etmeye çalışırken zaman durmuş gibiydi. Sonra bir içgörü parlamasıyla anladı. Bir ritüel, ruhları yatıştırmak için bir ritüel gerçekleştirmeleri gerekiyordu. Keşfini ekiple paylaştı. Sesi korku ve kararlılığın karışımıyla titriyordu.
Tek umutları buydu. Bölüm 9, Yeni Bir Şafak. Ritüel uzun ve zordu. Sesleri mağarada yankılanarak eski sözleri tekrarladılar. Ruhların gazabını yatıştırmayı umarak yiyecek ve su hediyeleri sundular. Hava enerjiyle çatırdıyordu. Köyün kaderi pamuk ipliğine bağlıydı. Son sözler dudaklarından dökülürken, kör edici bir ışık odayı doldurdu. Ruhlar çığlık attı, biçimleri ışık zerreciklerine dönüştü. Mağara son bir kez titredi, sonra sessizliğe gömüldü. Gölgeler gitmişti. Mağaradan çıktıklarında güneş doğuyordu. Şafağın sıcak parıltısıyla yıkanan köy huzur içindeydi. Gölgeler geri çekilmiş, köy üzerindeki etkileri kırılmıştı. Kabus sonunda bitmişti.